Merhabalar, bugün dördüncü Duvar'ın altıncı konuklu bölümünü Nisan ayının yayınını çekiyoruz. Ben Taha.
Ben Bilge Su.
Ben İbrahim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, bugün Fade sahnesindeyiz ve e, İbrahim Sevinç'le podcast yayını çekiyoruz. Kısaca İbrahim Sevinç'ten bahseder misiniz? İbrahim Sevinç kimdir?
İbrahim Sevinç e, Ankara'da yaşıyor. E, Perde Sanat Tiyatrosu'nun kurucusu e, ve tiyatro oyuncusudur. on yıldır, e, hemen hemen on yıl olmuştur. Tiyatro ile ilgileniyorum. E, oynamaya çalışıyorum. Ayrıca de özel bir şirkette çalışıyorum ben. Kısa.
Teşekkürler. Ee, sorulara geçmeden önce çok kısa şey belirteyim. Ee, bugün Perde Sanat Tiyatrosu üzerinde konuşacağız.
Hı hı.
Ee, konularımız daha çok, yani sorularımız o alanda olacak. Ee, ilk sorumuz şu, Perde Sanat Tiyatrosu'nun hikayesinden bahseder misiniz? İsmin bir öyküsü var mı? Ekip kimlerden oluşuyor?
Ya Perde Sanat Tiyatrosu aslında <laughs> ikinci isim bizim tiyatronun. Ee, biz on sekiz Kasım iki bin on beşte e, bir gönüllü bir proje için biz bir araya gelmiştik.
Hı hı.
E, bu Görme Engelliler Derneği için bir proje hazırladık. E, Görme Engelli kardeşlerimizin zorluklarını anlatan bir tiyatro oyunu hazırladık. Bunun için de bir isme ihtiyacımız vardı. İlk zaman e, bir arkadaşımla birlikte Tiyatro Run adını koyduk. E, İngilizce. E, koşmak.
Anlamı e, yani onu biliyorum <laughs> ama şeyle alakası, yani öyle bir görme engellilerle alakalı bağı var.
<laughs> Tiyatro yok. Evet. <laughs> Yani şeyi özel bir anlamı yoktu.
Hı hı.
Hani e, o zaman şey düşündük, hani o zamanki psikolojimizde hani tiyatro bileti alan insanlar koşarak gelsin. Hani bu mantıktaydı bizim düşüncemiz.
Ha.
E, o zaman da acele bir e, karar verdik. Hani Tiyatro Run olsun. Hani öyle bir ismi mecbur koymamız gerekiyordu. E, ve o projeyi de Tiyatro Run adı altında yaptık. E, Devlet Tiyatroları Küçük Tiyatrosu'nda oynadık oyunumuzu.
Hı hı.
E, oyunun gelirini tamamen e, derneğe bağış yaptık. E, öyle bir e, durum oldu. Sonra iki bin on altı e, Haziran ayında, iki bin on altı Haziran ayında biz Perde Sanat Tiyatrosu için Caner Karadağ ile birlikte buluştuk. E, şu anda da Perde Sanat Tiyatrosu'nu Caner ve ben ikimiz birlikte yürütüyoruz.
Hı hı.
O zamandan bugüne kadar e, dört tane büyük oyun oynadık. Dört köşe komedi, e, Bize de Yer Verin, Müsait Bir Yerde Gülecek Var ve son iki sezondur da rulet oyununu oynuyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde bir hikayesi var. Neden Perde Sanat Tiyatrosu? E, yani o zaman şöyle bir espri oldu. Caner'le oturduk, isim arıyoruz işte. Ya sahne, perde, sanat falan derken perde sahne tiyatrosu olsun dedik. Ya perde sahne değil de perde sanat olsun dedik sonra falan, öyle bir perde sanat tiyatrosu oldu.
Hı hı.
P C T oyuncular olarak da hani adlandırılıyoruz şu an Ankara'da. Ee, ve son iki sezondur da e, şu an gayet iyi gidiyor yani.
Çok güzel.
Evet, öyle bir hikayesi var.
Teşekkürler.
Ee, peki tiyatroda ekip oluşturma ve bunu sürdürebilmeye dair ne düşünüyorsunuz? Ee, izlenimleriniz neler şu ana kadar? Siz nasıl bir araya geldiniz ekip olarak?
Ya şimdi evet, e, yani biz mesela benim hep düşüncelerim şu şekildeydi. E, yani ilk defa sahneye çıkacak kişileri bulmak ve onlarla bir oyun hazırlamak ve onları sahneye çıkartmak. Yani o heyecanı e, görmek, işte sahneye çıkmadan önce işte eli ayağı titremesi falan böyle e, bunları hep tercih ederdim ben. İlk biz e, iki sezonda e, bu şekilde yaptık. Üniversite öğrencileri, e, konservatuar öğrencileri, işte e, belediyede kursi, e, kursiyer olan tiyatro öğrencileri falan, lise öğrencisini falan aldık. Biz on üç kişilik bir ekip oluştuk iki bin on altı yılında. İşte dört kişi komediyi öyle çıkarttık. Müsait bir yerde gülecek var, öyle çıkarttık. Ee, yani o heyecan çok farklıydı ve gençler, yani gençlerin bir arada olması, ilk defa deneyim kazanması, evet yoruyor. E, gayet hani çok fazla yoruyor ama e, biz dedik ki hani bunları pişirelim, yetiştirelim. Hani e, mutfağın içinde olsunlar. E, hani belki hani ileride oyuncu olmak isterlerse bir katkımız olsun mantığında ilerlediydik. E, ilk iki sezon böyle gitti ve işlerinden on üç kişiden şu an beş tanesi farklı yerlerde şu an oynuyor ve onları takip ediyorum. Çok hoşuma gidiyor mesela. Hani bizim bir öncelik, yani, yani böyle ne bileyim bir vesile olmamız e, beni mutlu ediyor açıkçası.
Çok
E, böyle ekip oluşturmayla başladık. Sonradan e, rulet çok ağır bir oyundu e, ve kalabalığı kaldıracak bir oyun değildi. Hem sahne arkasında hem e, oyun, sahnede. O yüzden rulet e, oyununu hazırlamaya başlamadan önce biz bir revize yaptık ve ekibi e, yedi kişiye düşürdük. E, son iki sezondur yedi kişiyle devam ediyoruz. E, bunlar işte üç tanesi oyuncu, şu anda rulette oynayan, bir tane ses ışıkta var, sahne arkasında var, gişede var. Bu şekilde şu an iki, iki sezondur gayet iyi gidiyor. E, geçen sene bir bu seneyle arasında ruletin arasında fark, e, oyuncu değişikliği yaptık. Oyuncunun şehir dışına çıkması nedeniyle, şehir dışında yaşaması nedeniyle bu sene e, Mehmet Ali Çetintaş'ı e, takviye ettik. Daha öncesinde Mustafa Selçuk vardı. E, böyle gidiyor. E, şimdi de şunu anladım. E, az ekiple e, yani daha verimli olabiliyorsun. Artık günümüz aslında böyle gidiyor. Artık e, hiç kimse kalabalık oyun seçmiyor artık. E, ve üç kişilik, iki kişilik, hatta tek kişilik oyunlara yöneldi insanlar. E, bu da e, daha güzel işlerin çıktığını ben gördüm. Biz de bu düşüncede ilerliyoruz. Seneye de mesela e, çok fazla olmayacağız. Yine hani bir iki kişi daha katacağız ekibe. Yani on kişi olmayız büyük ihtimal. E, farklı bir oyunla devam edeceğiz bakalım.
Şimdi bu katılım sürecinde e, insanlar diyebilir mi? Ben gelmek istiyorum, Perde Sanat Tiyatrosu'na katılmak istiyorum. Böyle derse nasıl bir yöntem izlemeli, size nasıl ulaşmalı ya da siz açık mısınız onlara?
Ee, şöyle e, biz bu sene sahne arkasında arkadaşlara ihtiyacımız olacak. Ee, sahnede Ki ekibimizi tamamladık. Biz şimdi şu an şimdiden önümüzdeki sezonun e, kadrosunu kurduk.
Hı hı.
E, sadece sahne arkasında e, gönüllü olmak isteyen arkadaşlar her zaman ulaşabilirler, bize yazabilirler.
Hı hı.
Sosyal hesaplarımızda Perde Sanat Tiyatrosu'nu yazabilirler. Biz hiçbir zaman e, geri çevirmeyiz zaten öyle durumda. Yani e, gelir, görür neler yaptığımızı. Biz çünkü kostümü, dekoruydu işte e, her şeyle biz ilgileniyoruz. Her şeyi bizim kendi ekibimiz yapıyor. Ben de dahil. E, o zaman görecek yani kolay kolay hani yani çok fazla emek olduğunu görecek yani dekoru kuracak, işte ne bileyim e, kostümü işte asacak, işte e, ses ışığına bakacak, e, kapıda duracak yani e, bir sürü gönüllü arkadaş aslında ihtiyaç var. Bunlar hepsi biz yedi kişiyle yapıyoruz da e, böyle yani aslında burada şöyle bir avantaj var.
Hı hı hı.
E, sahne arkasını görmek önce, e, sonra sahneye çıkmak aslında farklı bir deneyim. Yani hem e, sahnenin arka tarafını biliyorsun, yani mutfağını, hem de sahnede olmak aslında ben aslında öyle başladım çünkü tiyatroya. Önce sahne arkasındaydım, sonradan tiyatroya ben e, böyle baktım, hani böyle gözlemleyerekten bir heves oldu bende. Sonra ben de hani istiyorum falan, hani böyle dekor taşırken işte ne bileyim çok zevkli. Biz dekoru mesela Mayıs ayında sezonu bitiriyoruz. Temmuz'da başlıyoruz biz dekoru yapmaya. Kendimiz yapıyoruz. Gidiyoruz sanayiden malzemeleri alıyoruz. Caner'le birlikte gidiyoruz dekorunu, çivisini çakıyoruz falan. Böyle çok e, zevkli oluyor. <laughs> Yani sonrasında şunu görüyorsun premierde. Yaptığın dekoru e, bir bakıyorsun böyle birleştirince, hani yapbozu birleştirince böyle insan mutlu olur ya böyle. Öyle bir mutluluk oluyor insanda. Yani ve o inanılmaz yorucu evet. Ama oyundan sonra o aldığın alkış falan böyle insanı yani yorgunluğu alıp götürüyor yani. Gayet güzel bir iş. Yani e, katılmak isteyen arkadaşlar sahne arkasına bekleriz yani dekor taşımaya.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Ee, Perde Sanat Tiyatrosu olarak üç yılı geride bıraktınız.
Evet.
Ee, yolun başından bugüne dek neler hedeflediniz, bu hedeflere ulaştınız mı ve yarın Perde Sanat Tiyatrosu'nu nerede göreceğiz?
Açıkçası bir hedef koymadık. Yani e, Perde Sanat Tiyatrosu'nu bu kadar e, yani iyi işler çıkaracağını ve duyulacağını hiç tahmin bile etmiyordum. Hatta e, dedim ya en başta tiyatro adını kurduğumuzda tamamen geçici bir e, yani koymuştuk.
Hı hı.
Çünkü aceleyle koyduk. Hani bu proje için sadece gönüllü proje için koyduk. Sonrasında ben zaten e, belediye tiyatrosunda oynadığım için böyle bir e, kendi tiyatromu kurayım, hani böyle e, bu işlerle uğraşayım falan böyle bir düşüncem yoktu. Ama e, bize hani Caner'in ekibe katılmasıyla birlikte bir hava oluştu bizim ekipte. Yani Caner'in hem her iş anlamda her işte bir şeyi var yani böyle katkısı var. Ee, onun ekibe gelmesiyle birlikte bende de bir özgüven oluştu. Bu sefer dedik ki hani yapalım tamam beraber. Biz bu işi beraber yapalım. Rulet oyununu da Caner'in önerisiyle rulet oyununu da aldık, koyduk ve ortaya da iyi bir iş çıktı. Ee, aslında hani dediğim gibi hiç yani hedef koymamışken buralara gelmek, e, şu anda Ankara'da yani Yani özel tiyatro sayabilirsiniz. Yani böyle e, güzel oyunlar çıkaran özel tiyatro çok az kaldı artık. İstanbul gibi değil yani.
Evet.
İstanbul'da her sokakta, her binanın altında artık tiyatro sahnesi var ama Ankara'da bu daha yeni yeni oluşmaya başladı.
Hı hı.
Mesela şu an olduğumuz Fade Mekan, işte bunun gibi mekanlar açılmaya başladı Ankara'da. E, böyle mekanlar açılınca tiyatro toplulukları da fazlalaşıyor. E, çok fazla tiyatro var Ankara'da aslında ama yani baktığınız zaman şöyle internete yazın, hani sayarsınız yani beş tane. beş tane tiyatro aktif yani. O yüzden e, bir hedef koymadık ama bundan sonraki hedeflerimiz daha farklı, e, daha hani profesyonel e, oyuncularla, e, daha ciddi oyunlarla, e, daha böyle ses getirecek projeler yapmak istiyoruz açıkçası yani.
Çok güzel.
Ee, peki az önce biraz bahsettiniz, işte işin arkasındaydım, mutfağındaydım işte ve sonrasında ben de e, yapmalıyım dedim dediniz.
Hı hı.
Ama e, hangi motivasyonla tiyatro yapmaya başladınız diye soracaktım. Şimdi şöyle soruyorum. <laughs> E, bu motivasyonda değişiklikler oldu mu? Yani sebebi tabii ki değişmemiştir de o sizi motive eden şey dönüşüyor mu? Nasıl bir şey?
Ya şöyle, e, sezon bitmesini açıkçası ben sezon bittiğinde falan üzülüyorum böyle. Şimdi ne yapacağız? Tiyatro bitti yani. Boşa çıkıyorsun böyle.
Hmm.
E, şimdi tiyatro zamanında böyle sürekli bir aktifsin. Ha, provaya gidiyorsun, ne bileyim oyun izlemeye gidiyorsun. İşte ne bileyim e, kendi oyunla ilgili bir şeyler düşünüyorsun, çalışıyorsun falan. Ama sezon bitiyor böyle Mayıs'ta bu Eylül arası zaman geçmiyor bana. Yani e, bu sefer şey yapıyorsun hani yeni yeni oyunlar okuyorsun. Hani yeni, yeni sezona oyunlar bakıyorsun. Bu da insanı şey yapıyor, heyecan veriyor. Aa şu oyunu da okuyayım. Belki bunu oynarız. Hani yazarı kimmiş, telifin var mı, nedir? Hani şunlarla oynarız. Bak şu arkadaş şu karaktere tam gider falan. Ee, böyle heyecanlar yaratıyor sana. Mesela yeni oyunu bulduğun zaman da mesela bununla ilgili e, konuşmalar yapıyorsun. Ekiple buluşuyorsun. Bak yeni oyunumuz bu. Hadi bir okuyalım. Sen şu karakteri oku, sen bu karakteri oku falan. E, okuyorsun falan böyle heyecanlanıyorsun falan. İşte bunun dekorunu böyle yaparız. İşte bunun kostümünü şöyle diktiririz. İşte, e, işte sen bu karakterde şu repliği tam sana göre bak bu karakter. Şu repliği her zaman normal hayatta kullandığın bir şey var. Bunu ona koyarsan daha böyle şey olur, tat verir falan. Böyle heyecanlar bu seni motive, motive ediyor yani. Yeni sezonu motive ediyor. Ve yeni sezonu böyle daha heyecanlı hiç oynamamış gibi giriyorsun. Bu da yani çok güzel bir duygu yani. Aslında yeni, yeni sezon başlangıcı çok heyecanlı. Sezonun bitmesi çok üzücü oluyor. Ama işte o sezon arasında bu tarz araştırmalar yaparsan o da seni yine motive ediyor yani. Sürekli tiyatro ile kalmış oluyorsun bu sefer.
Hmm, anladım.
Ee, Burada ben şeyi sormak istiyorum. Geçen yıl Devlet Tiyatroları Nöbetçi Tiyatro adında yeni bir proje başlattı ve e, sezon bittikten sonra da oyunlarına devam etti ve bu sadece Ankara'da da olmadı.
Hmm.
Ee, siz, siz ya da özel tiyatrolar olarak herhangi yani bu bu gibi şeyleri düşünüyor musunuz? Yapmak olumlu mu olur sizin için? Nasıl bir düşünceniz var?
Ya şimdi biz eee, mesela bizim yedi kişilik ekip dedik ya.
Hı hı.
E, ekipte herkes çalışıyor.
Evet.
E, herkes farklı bir iş yapıyor. Çünkü e, tiyatro, sadece tiyatro ile ayakta kalabilmek maalesef zor. E, o yüzden mesela Hem iş hem tiyatro belli bir zaman sonra insanı yoruyor. İnsanlar bu sefer de dinlenmek istiyor. Hani mesela ben hani dedim, şey yapabilirim Caner, hadi biz çıkalım oynayalım falan, hani yapalım bir şeyler derim ama bu sefer ne oluyor biliyor musun?
Hı hı.
Yani bu Mayıs'ta hani dedim ya Eylül arasındaki o ara.
Hı hı.
O arada bu sefer dinlenemediği zaman yeni sezona daha dinamik, daha dinç giremiyorsun bu sefer de.
Hı.
E, bu benim kendi düşüncem yani.
A- anladım.
Düşündüm çünkü <laughs> senin, geçen sene hatta birkaç özel tiyatro böyle hani yapalım falan dediler ama yaptılar mı sonrasında takip etmedim.
Hı hı.
E, ama devlet tiyatronun yaptığı güzel. Ben de gittim hatta oyunlara falan.
Hı hı.
E, güzel bir şey, uygulama ama sadece devlet tiyatroları yapsın o zaman. <laughs> Yani biz çünkü e, yani özel tiyatrolar daha hani e, desteksiz yaptığı için bu işi.
Hı hı. Evet.
O yüzden e, o süreçte dinlenme anlamında her anlamda iyi geliyor aslında yani bize.
Hı hı. Anladım. <clears throat> Şimdi e, şeyi sormak istiyorum. Oyunlarınızı farklı sahnelerde oynuyorsunuz.
Evet.
E, kendi sahnenizi kurmak gibi bir hayaliniz var mı? Bunun maliyetler ve size katacağı şey açısından değerlendirir misiniz?
Ya e, açıkçası her özel tiyatronun böyle bir hayali vardır. E, bizim de var, evet.
Hı hı.
E, hatta geçen hafta biz Caner'le de onu konuştuk. E, bu yani Tunalı tarafında hatta bir yer gördük böyle boş bir, aa buraya bak yapılır, şöyle yaparız, böyle yaparız falan diye. E, yani benim e, yani kendi düşüncem e, mesela şu an olduğumuz mekan mesela Fade, Fade sahne Ankara'da.
Hı hı.
Aslında benim düşündüklerimi <laughs> burası yapmış yani biraz da. Yani e, az önce Murat'la da konuştuk mesela.
Evet.
İnsanların e, oyuna gelmeden önce kafede oturup dinlenmesi, işte e, kafenin hemen yanında sahne olması, o samimiyet falan. Aslında benim istediğim de buydu. E, buna benzer belki ileride e, imkanlar el verirse e, neden olmasın yani.
Hı hı.
Perde Sanat Tiyatrosu'nda bir sahnesi, bir yeri olması iyi olur. Perde Sanat Tiyatrosu şu an nerede diye sorarsan, <laughs> sormadım. <laughs> Gözlerinden sanki o soruyu soracaksın gibi. Perde Sanat Tiyatrosu Fade mekanının içinde yani.
Hı hı.
Fade'le birlikteyiz şu anda. E, provalarımızı, kostüm dekorlarımızı hepsi bütün e, malzemelerimiz hep burada şu anda.
Hı hı.
E, onlarla birlikte sezon başında ortak bir girdik buraya çalışmaya yani oyunlar anlamında. Onlar sağ olsunlar bize destek veriyorlar. Biz de onlara destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Çok güzel.
Böyle gidiyor şu anda.
Bu oyunu aynı zamanda turneye çıkarıp Eskişehir'de falan da oynuyorsunuz.
Hı hı.
Çok takip edemedim ama kaç ile gittiniz? Ve bu gidiş sizi yoruyor mu? Yani bu ko- e, bu dekoru falan taşımak rahat bir oldu mu?
Ya değil tabii ki de yani. <laughs> Ee, bizim geçen sene e, dekorumuz daha ağır bir dekordu.
Hı hı.
E, hani hücrede geçtiği için bizim oyun daha böyle inandırıcı, daha böyle sert dekor olsun istedik.
Hı hı.
E, öyle de yaptık ama e, bir parça iki kişi zor taşıyordu geçen sene.
Hı.
Bu sene dedik hani bu dekor bizi yoruyor. Hem turneye de çok fazla çıkamıyorsun. E, dedik daha hafif bir dekor yapalım. Öyle yaptık. O yüzden bu sene e, Ankara'da çok fazla yoğun oyunlarımız var. Hani on beş günde bir oynuyoruz. E, çünkü çok fazla sahne, hani fazla sahne alternatifi yok aslında özel tiyatrolar için Ankara'da. O yüzden de e, sahne bulmakta, kiralamakta güçlük çekiyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden on beş günde bir oynuyoruz. E, yani turne bu sene sadece ilk turnemiz aslında Eskişehir olacak on beş Şubat'ta. Ondan sonra neredeyiz? Ee, Ankara'dayız. Tekrar Adana'ya gideceğiz. Adana'da şöyle bir şey var. Ee, yirmi birinci Sabancı Uluslararası Tiyatro Festivali, Adana Devlet Tiyatrosu ve Ankara Devlet Tiyatrosu'nun düzenlediği Sabancı'nın kendi festivali olan festivale davet edildik. Ee, oraya seçilmek Türkiye'nin en uzun soluklu, e, yani en bence bana göre en büyük festivaline e, gidiyor olmamız bizim için ayrıca bir şeydi, yani gurur verici.
Çok güzel.
E, orada olacağız on dokuz ve yirmi Nisan'da Adana'da oynayacağız. Onun sonundan sonra ne var? E, Bolu var e, ve Kocaeli var. Nisan ayında tekrar turnemiz var. Nisan ayı bizim için çok yoğun olacak açıkçası. Yani Rulet e, ve Perde Sanat Tiyatrosu Nisan ayında birkaç ilde olacak.
Çok güzel.
Ee, peki alternatif tiyatro topluluğu tanımı sizin için ne anlama geliyor, size ne ifade ediyor ve e, bu işi Ankara'da yapmak ne demek sizin için?
Ya şöyle, şimdi devlet tiyatrolarından sonra e, alternatif tiyatro olarak özel tiyatrolar gösteriliyor. E, ve desteksiz yürümek de açıkçası hani zor. Bizim şansımız şu, biz Ankara'da yaşıyoruz ve Ankara e, seyircisi çok farklı yani bana göre. E, mesela biz geçen sene İstanbul'da da oynadık, işte farklı illerde de oynadık ama bizim e, en büyük şansımız Ankara'da oynuyor olmamız e, ve yani bizim destekçimiz aslında seyirciler, Ankara seyircisi. Yani onlar <laughs> yani e, Ankara seyircisi daha fazla ilgili tiyatroya, hani onu hepimiz biliyoruz zaten.
Buraya bir alkış koyalım <laughs> efektle.
E, o yüzden de yani onların geliyor olması bizi e, yani her anlamda güçlü kılıyor ve az önce dediğiniz gibi motive de ediyor bizi. Yani onlar e, olsunlar her zaman. <laughs>
Çok güzel. Ee, tiyatrolar eleştiriye nasıl cevap vermeli? Aslında ben e, bunu hem sormak istiyorum hem de bir şey ekleyeceğim birazdan.
Hı hı.
Ee, bu eleştiriye karşı sizin perde tiyatro, e, perde sanat tiyatrosu olarak tutumunuz ne? Size bir eleştiri geldiğinde ne yapıyorsunuz?
Ya e, eleştiri olmalı aslında, evet. Yani eleştiriler eğer olumlu anlamda olursa e, bizi de hani e, şey yapar, yani kendimizi de düzeltiriz, yani e, motive de eder.
Hı hı.
E, ama e, sırf eleştiri yapmak için eleştiri yapılırsa bu da üzüyor insanı yani. E, o yüzden <clears throat> eleştiri hani Yapıcı olursa, yani olumlu olursa evet iyi. Ama kötü eleştirilerde evet dikkate alıyoruz açıkçası yani. Ben özellikle eleştirileri dikkate alıyorum. Ben her oyundan sonra internete hemen yazarım yani. Bugün acaba oyundan sonra bir eleştiri oldum. Yani her şeyi düşünüyorsun. E, seyirci acaba orada otururken gişede bir problem yaşadı mı? İşte e, or-, e, acaba sahne soğuk mu?
Hı.
Sıcak mı? Üşüdü mü? Hani çünkü seyirci hani üşürse oyuna konsantre olamaz. E, hani bunları da düşünüyorsun. O yüzden hani e, nereden eleştiri geleceğini bilemediğin için ben hemen yazıyorum. E, internette araştırıyorum, eleştirileri buluyorum.
Hı hı.
Hatta eleştiri yapanın kendisini de buluyorum. Gidiyorum. <laughs> Bayağı psikopata bağlıyorum. Neden eleştiri yapıyorsun kardeşim diye. Yani e, ben özellikle çok takip eden birisiyim böyle eleştirileri. E, ve dikkate alıyorum. E, ama e, eleştiri yapanı da araştırıyorum yani. Kim neden eleştiri yaptı? Hani sırf eleştiri yapmak için mi yaptı? E, yoksa gündemde kalmak için mi? Hani eleştiri yapmak için mi? Hani bu oyunu izledim ha işte istediğim gibi değildi falan. Yani eleştirinin e, ayrıntısına kadar giriyorum açıkçası. Yani o yüzden eleştiri benim için önemli, ekibim için de bence önemlidir ama herkesin eleştirisini de dikkate almıyoruz tabii, o da var yani.
Anladım. Bir yönden takdir ediyorum. Yani oyunlara böyle birebir konsantre olup kişileri bulma derecesinde hani bir iletişim kurmaya çalışmanız güzel bir şey.
Hı hı.
Ama bazen de şunu görüyorum yani birçok sanatçı ya da oyuncu e, kendini bir yerde tutup hiç seyirciyle ilişkiye girmeye de biliyor. Hani bu noktada aslında siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu olumlu bir şey mi? Yani sanatçı açısından.
Hı.
Çünkü bazıları yine onlardan bağımsız değil. Yine eleştirileri biliyor, görüyor ama hiçbir şekilde karşılık vermiyor, konuşmuyor, yazmıyor.
Hı hı.
Ee, siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben ya bu yani bana göre doğru geliyor bu.
Yaptığınız şeyi doğru buluyor musunuz? O anlamda soruyorum. Hı hı.
Hani e, yani o eleştiriyi yapan kişiyi de hani e, ben aslında şeyi de isterim hani internetteki eleştirileri ben hani sinirleniyorum bazen böyle bakıyorum falan böyle. E, şeyi isterim mesela e, ona ulaşıp onunla birlikte oturup çay içelim. Hani yüzüme karşı eleştiriyi de yapsın hani.
Evet, evet. Hı hı.
E, çünkü hani klavyede biraz daha hani e, ağır gidebiliyorlar.
Kesinlikle farklı oluyor, evet.
Hani orada eleştiri yüzüme karşı yapabilirse ben onun beden diliyle, mimiğiyle hani ne demek istediğini de zaten anlarım yani.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, orada biraz daha sert gidiyorlar eleştirileri. Hani bu rulet için söylemiyorum perde sanatçı. Yani genel olarak ben hep böyle takip ettiğim için Twitter'da falan.
Evet, anlıyorum. Hı hı hı.
O yüzden hani ben bunu bu şekilde kendimce doğru buluyorum açıkçası yani.
Anlıyorum.
Ee, peki oyun eleştirisinde aradığınız şeyler neler belli? Yani şuralardan gelse de işte hani geliştirsem kendimi dediğiniz bir şey var mı? Bir de yapıcı ama olumsuz bir eleştiriyi mi tercih edersiniz? Yoksa e, olumlu bir eleştiri ama sizi böyle harekete geçirmeyecek bir şey mi?
Ve son cümlenizden başlayayım. Ee, olumlu eleştiriler açısından dikkate bile almıyorum yani. Hani, yani bize hep kötü eleştiri gelmiyor. Yani şimdi böyle konuşuyoruz da yani.
<laughs> Hayır, hayır. Onu kastetmedik.
<laughs> Yani şey, e, İyi eleştirileri, yani olumlu güzel şeyler söyleyenler çok fazla var. E, bunlar hani hoşumuza gidiyor ama o orada kalıyor. Hemen onu ben orada unutuyorum. Hemen direkt hani ben olumsuz eleştirileri arıyorum yani. E, ve e, yani herkesin dedim ya eleştirisini hani dikkate almam. E, mesela bir e, devlet tiyatrosundaki oyuncu, bir hoca, hani bir tiyatro içinde ol- olan kişilerin eleştirilerini dikkate alıyorum. Yani her seyircinin eleştirisini dikkate alırsak o zaman hani tiyatro oynayamayız. Yani bu sefer ben kalıptan çıkmak çıkarım yani. Ya bu sefer benim için de bir özgüven eksikliği olur yani bu sefer. Hani o yüzden hani yani şu an otuz üç yaşındayım ve bir kalıba zaten girmişim artık yani on yıldır tiyatro yapıyorum. Hani beni ne kadar eleştirirse ben o kalıptan yani çok fazla çıkamam dışarıya yani. Belli bir oyunculuğum vardır. O yüzden hani herkesin eleştirisini dikkate almıyorum ben. Seçiyorum onu da açıkçası yani. Dinlerim, bakarım, eleştiri yapanı dediğim gibi bulurum, takip de ederim. Başka oyunlara eleştiri yapıyor mu? Ona yap, diğer oyunlara yaptığı eleştirileri de okurum. Ee, şimdi geçen bir baktım, bizim oyunu eleştirmiş. Sonra devlet tiyatrosunda bir oyunu eleştirmiş. Yani o oyunu da izledim. Yani o eleştirilecek kadar bir oyun değildi. Adam baktım demek ki adamın şeyi bu yani. Sürekli her şeyi eleştiriyor. Adam isyanda yani. Yani sürekli kötü durumda. O yüzden mesela onu ciddiye almıyorum yani. Öyle durumlar var.
Anladım. Ya aslında şöyle, biz e, seyirci tarafını temsil ediyoruz Bilgesu ve ben.
Hı?
Aslında biz o, kendimizi o konumda tuttuğumuz için kendi tarafımızdan bakıyoruz. Sizin açınızı merak ettiğimiz için özellikle bu eleştiriyi sorduk.
Evet.
Ee, biz tarafına kalırsa e, mesela ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Bir oyunu eleştiri yazısını yazacaksam iki, üç, beş, on kere düşünüyorum.
Evet.
Ee, ve e, anlamlı bir noktaya varmaya çalışıyorum genelde. Anlamlıdan kastım hani yönlendireceğim insanlar olacaksa e, onlara bir e, düşünme alanı bırakan yazılar yazmaya çalışıyorum.
Evet.
E, tabii dediğiniz gibi kişiler var. İnsanlar çok kötü eleştiri yapabiliyorlar. Bilip bilmeden konuşabiliyorlar. Bir de anonim olmanın altına sığınarak e, çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorlar. Dediğiniz gibi yüz yüze konuşma alanları yaratılırsa e, bazı tiyatrolar yapıyor, ben biliyorum.
Hı hı.
Oyundan sonra bir beş on dakika konuşma alanı bırakıyorlar. Ki siz de bir söyleşi yaptınız, bu bir oyun sonrasıydı.
Yaptık. Hı hı.
E, bu tip şeyler belki <clears throat> çoğalırsa hani e,
Ama ben şeye karşıyım ya. Ee, oyundan sonra söyleşilere çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Hani sahnede oyun bitti selamlamayı verdiği zaman oyuncu direkt gitmeli kulisine yani. Ee, evet yani bir de şey sanki bana şey geliyor yani belki herkes öyle geliyordur bilmiyorum.
Hı, duygular çok yüksek oluyor bir de herhalde, değil mi?
Ee, oyundan sonra direkt o kostümle seyirciyle iletişim kurmak e, yani sanki o oyunun büyüsünü bozuyormuş gibi.
Hı.
hmm,
Ee, mesela bizde şöyle bir disiplin vardır. Oyundan önce ve oyundan sonra kostümlü seyirciyle görüşülmez. Hani kimse seyirciye görünmeyecektir yani çünkü e, düşünsene yani oyundan önce kostümlü seyirciyi görüyorsun. Lavaboya gidiyor belki de hani e, görüyorsun ve tamamen e, o seyirciyi düşünüyorum. Empati kurduğum zaman e, yani o karakteri Bence hani şey yapamaz yani, o giremez o karaktere yani seyirci açısından e, benimseyemeyebilir yani. O yüzden biz hani söyleşi geliyor mesela üniversitelerden falan, oyundan sonra söyleşi yapalım diye biz hani kostümümüzü değiştiriyoruz.
Hı hı.
Sonra onlara oturup çay içerken öyle o şekilde konuşuyoruz, biraz daha sohbet havasında. Diğer türlü hem mesafe giriyor. Bu sefer eleştirecekse de eleştiremiyor.
Hı.
Ee, ama diğer türlü mesela gerçek düşüncelerini söyleyebiliyor mesela. O yüzden e, oyun sırasında oyuncu sahnedeyken seyirciyle arasında o söyleşiyi açıkçası biz çok hoşumuza gitmiyor yani.
Anlıyorum.
Festivallerde genelde yapıyorlar da e, biz e, olmamak için biraz diretiyoruz yani.
Hı hı. Evet.
Yani şey anlamında, söyleşi anlamında öyle bir durum var. Söyleşiyle ilgili, şeyle ilgili bir ekleme yapacağım, eleştiriyle ilgili.
Tabii.
<clears throat> E, geçen sezon Rulete biri eleştiri yapmış. E, Ekşi Sözlük'te. E, madde madde yazmış. on beş tane madde. Yani hepsi kötü anlamda değil, eleştiri yani iyi anlamda, kötü anlamda falan. E, yani e, demek ki biz e, Perde Sanat Tiyatrosu Rulet e, çok fazla takip ediliyor. Ki yani bu eleştirilerin gelmesi de güzel bir şey bir anlamda. Yani takip ediliyor olmak, yani iyi eleştiri, kötü eleştiri geliyor olması. E, orada dikkatimi çeken bir şey vardı. Yani o, madde madde yazmış da e, işte bizim oyun işte Alman Nazi askeriyiz biz. Orada işte Almanlar sarışın olmalı e, gibi bir e, eleştirisi vardı ama çok fazla detaya girmişti mesela. Hani e, demin dedim ya, herkesin eleştirisini dikkate almayacaksın diye. O adam eleştirisi o yazıyı okuduktan sonra diğer eleştirini ciddiye alamadım mesela. Yani çok e, saçma gelmişti. O yüzden eleştiri yapacak kişiler de bence daha dikkatli ve emeğe de saygı, yani o çok önemli. Emeği, saygıyı unutmamalı gerekiyor bence. Ben söyleyeceklerim bu kadar.
Çok
<laughs>
<laughs>
teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için, sohbet
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bizim de
için.
Bu sözünü bitir, ondan sonra bir şey daha ekleyeceğim. Tiyatroco ile ilgili. Yani e, Tiyatroco işte e, Taha ve Bilgesu, yani sizi de uzun zamandır takip ediyorum. E, yaptığınız işler gerçekten çok e, güzel bir şey. Yani e, tiyatronun içinde olmadan böyle bir çalışma yapıyor olmak gerçekten çok hoşuma gitti.
hı hı.
O yüzden sizlere ulaştık falan. E, yani birbirimize bu sanat anlamında destek veriyor olmak gerçekten çok yani gurur duydum sizlerle. Böyle gencecik
Çok teşekkür
Çok
insanlar,
ederiz.
teşekkürler.
yani böyle şeyler yapmaları, yani başarılarınızın devamını diliyorum. Umarım daha iyi yerlere
Çok sağ olun.
Sağ olun.
gelirsiniz.
Biz de size başarılarınızın devamını diliyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
O halde kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>